Güneş kendi kendine uyudu. Kendi kendine uyudu. Yatağa koydum onu. Kahvaltımızı falan yaptık. Güneş bugün sekizde uyanmış. Babası ilgilendi sağ olsun. Çünkü yine gece çok uyandı. Ee, ben yine bayağı fazla kalktım gece. Sabaha karşı da Yıldırım ilgilendi. Bugün de sabah sekizde uyanmış. Kahvaltımızı falan yaptık. Ben dokuzda uyandım. dokuz buçuk gibi. Kahvaltımızı yaptık. Ortalığı falan toparladım. Biraz oynadım. Baktım Güneş böyle esniyor. Götürdüm yatağına yatırdım. Yatağına oturtturdum daha doğrusu. Tweety'si var, peluş oyuncağı. Onu verdim ona. Hiç itiraz etmedi. Hiç sesini çıkartmadı. Ben de kanguruyu taktım kendime. Salona geçtim, oturdum. Yani biraz böyle mıkırdansa hemen gidecektim, alacaktım. Bir süre böyle oynadı, kendi kendine sesler çıkarttı falan. Hani ağlama değil de böyle e, agular gugular birine. Bu arada çok yağmur yağıyor. Bakar mısınız? Agular gugular falan, hiç gitmedim yanına. Baktım ses kesildi. Bir gittim. Güneş uyumuş gördüğünüz gibi. Ay inşallah geceleri de böyle olur ya. Gerçekten artık uyku düzenimiz rayına otursun istiyorum. Bu arada hepinize günaydın efendim. Ben direkt böyle konuya girdim. Ee, Sedalı günlerimize, Seda ile güneşli günlerimize hoş geldiniz. Ee, bugün evdeyiz. Fırtına uyarısı geldi. Ee, dün Twitter'da da okudum. Haberlerde yine söyledi. Ee, komşu grubumuzdaki arkadaşlar da söyledi. Bugün yine fırtına gelecekmiş. Yine çatılar uçabilirmiş. Direkler, ağaçlar devrilebilirmiş. Sobalar tütebilirmiş. Sobalı evleri olan doğalgazlara dikkat edin diye baya böyle bir uyarı geldi. Bugün Yıldırım İstoç'a gidecekti. Dedim hayır gitmiyorsun. Allah korusun yani, ne olur ne olmaz. Ama şu an için fırtına yok. Şu ağaçlardan ben anlıyorum fırtına olup olmadığını. Gerçi yok dedim de bakar mısınız ağaçlara? Resmen yıkılıyor. Fırtına var. Çok fazla yağıyor bir de. Bayağı böyle şakır şakır yağmur yağıyor. Bugün evimizdeyiz. Sıcak sıcak oturacağız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Ee, zaten üç gündür, iki gündür, üç gündür geziyoruz. Yeter artık. Durum bu. Yıldırım da şimdi uzandı. O da çünkü sabaha karşı kalktı ve bu saate kadar ayaktaydı. Ben de biraz uyuyayım dedi. Ben de şimdi mutfağımı toparlayacağım. Ondan sonra öyle rutinli evimizdeyiz işte. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bugün bize neler gösterecek hayat. Hep birlikte yaşayalım, görelim.
Büyüklere Dinlemediler. Hacivat'ım gel bir daha söyleyelim. Bu defa kesin dinleyecekler.
Güneşi babasıyla bıraktım. Mutfağıma geldim. Şöyle patates yemeği yaptım. Ee, ezogelin çorba yaptım. Şimdi buraya da makarna yapacağım. Ondan sonra şöyle turşumuz var. Bir de turşu koyacağım. Allah ne verdiyse artık akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Saat şu anda sanırım dört. Ona ben altıdan sonra bir şey yemiyorum biliyorsunuz. Bir güzel karnımızı doyuracağız. Kendime çevireyim <laughs> dedim. Ondan sonra işte akşam oldu. Rutin akşam faslı. Bugün de çok fazla çekim yapamadım. Montajlamam gereken üç günlük video vardı biliyorsunuz. E, hafta sonu videolarımı hep çektim ama bir türlü montajlayamamıştım. Onlarla ilgilendim. Ondan sonra makineye çamaşır attım. E, bu nedir ya bu ses? Sürekli böyle korna çalıyor gibi. Herhalde fırtınadan dolayı. Allah Allah. Bakar mısınız havaya? Rüzgarın sesini duyuyor musunuz? Duydunuz mu rüzgarın sesini? Çok felaket, çok hava. Ne diyordum? Makineye çamaşır attım işte. Yani şöyle koyayım da size bari. Hem işimi yapayım, hem sizlerle sohbet edeyim. Çamaşırlarım yıkanıyor. Ondan sonra güneşim uyudu, uyandı. Ondan sonra babası da aynı şekilde. Şimdi karnım çok aç, yemek faslı. Oh! Ay evimi çok özlemişim ya. Vallahi evimi o kadar özlemişim ki. Gerçekten insanın evi gibisi yok. Allah kimseyi kendi düzeninden, kendi yuvasından ayırmasın. Her şey çok güzeldi. Çiğdem yengemle çok güzel vakit geçirdik. Ay rüzgarın sesinden beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Camlar kapalı olmasına rağmen inanılmaz bir rüzgar sesi var. Çiğdem yengem bizimle çok güzel ilgilendi. Çok güzel ağırladı bizi. Sağ olsun, çok teşekkür ederiz. Duygu desen yine öylesine. Ee, kayınvalidem, kayınpederim, onlar da çok mutlu oldular oraya gittiğimize. Herkes bizi çok güzel ağırladı. Çok güzel karşıladı. Çok da güzel, keyifli zaman geçirdi. Bunu niye açamadım? Çok da güzel, keyifli zaman geçirdik ama evim evim güzel evim demişler. Ne demişler? Bülbülü altın kafese koysan da ille de evim ille de evim demiş.
<clears throat> Bizim de aynı o hesap. Canlarım böyle ya. Vallahi böyle iki üç gün ara verdim ya. Yine monoton hayata döndüm. Paylaşacak da bir şey <laughs> bulamıyorum. Karnım çok aç. Bir an önce bir şeyler yemek istiyorum. Ee, yemekte ya da yemekten sonra görüşelim, olur mu? <laughs> Yemekte gelirim dedim ama o kadar açtım ki <laughs> kamera açamadım, kusura bakmayın. Çayımızı demledik şimdi. Çayımızı içiyoruz. Ondan sonra bebeğim böyle yerlerde oynuyor. Yine minderleri böyle indirdik. Çünkü biliyorsunuz koltuğun üstünden hop buraya atlamak güneşin en büyük zevkleri arasında. Film açtık şimdi bir tane Yıldırım'la. E, komedi filmi. Onu izliyoruz. Böyle e, aile filmlerini Güneş'le birlikte izliyoruz. Özel, özellikle içerisinde e, hayvanların ve çocukların olduğu filmler Güneş'in çok ilgisini çekiyor. Normalde Güneş televizyon seyretmeyi falan çok sevmiyor. Yani çok odaklanmıyor. Ama e, ara ara böyle bakıyor. Yani onun psikolojisini bozmayacak filmleri Güneş'le birlikte izleyebiliyoruz. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Böyle bir el salla. Merhaba. Şöyle yapayım. El sallıyor, görmüyorsunuz. Merhaba, nasılsınız? Bir tane de öpücük. <laughs> Burnun nerede gösterir misin? Bilmiyorlarmış. Anladım. Kulağın nerede peki? Kulak. Evet. Saçların nerede? Evet. E, ayak peki? Ayağın nerede acaba? Ha, oradaymış. <laughs> Allah'ım Allah'ım Allah'ım, dişlerimi kıracağım bu çocuğu severken. Bunları da yeni öğrendi. Bizdeki durum bu canlarım. Yani bundan iyisi Şam'da kayısı. <laughs> Çok şükür sağlığımız, keyfimiz, her şeyimiz yerinde. Bundan sonra artık rutin olur herhalde. Saat şu anda yedi. E, filmimizi izleyeceğiz, çayımızı içeceğiz, kızımızla oynayacağız falan. Artık kapanış yapayım ki editim bir an önce yetişsin. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın yeni bir günde tekrar görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güneşin yaptığına bakar mısınız? Ya bu televizyonun bir an önce şuraya asılması gerekiyor. Böyle asıldı kaldı. Ne çıkabiliyor ne inebiliyor. İn anneciğim, in sevgilim, in bir tanem. Kendinize çok iyi bakın. Yarın on iki buçukta görüşüyoruz. Allah'a emanet.